Uzun bir aradan sonra yepyeni bir haber bülteniyle daha karşınızdayım. iki bin yirmi birin bir milyon izleyiciyi aşan ilk Kore filmi oldu. S ve Kim Woo-bin on yıl sonra yeniden bir araya gelebilir. Twice durmuyor. Twice grubunu durduramıyoruz arkadaşlar. Şimdi EXO hayranlarını sevindiren bir haberle geldim. Bu haber programlarında bir gün Türkiye ile bağlantılı bir haber anlatacağımı hiç düşünmemiştim. Arka arkaya comeback yapıyorlar. Gerçek bir olaya dayanan bir film bu. Park Seo-joon demişken hemen bir Park Seo-joon haberiyle daha devam edeceğim. Bir türlü yayınlanamadı zaten bu çocuğun bu filmi de. Arka arkaya nefessiz çalışıyor yine bu dönemde. Böyle insanlar hep kazansın istiyorum. Şimdi geldik benim en çok sevdiğim şeye. Devil Judge dağıtmış ortalığı. Merhaba arkadaşlar, Uzağın Doğusu'na hoş geldiniz. Ben Sümeyye Saraç. Uzun bir aradan sonra yepyeni bir haber bülteniyle daha karşınızdayım. Kusura bakmayın, bazı meşguliyetlerim vardı, bazı işlerim vardı. O yüzden çekememiştim, fırsatım olmamıştı. Nihayet o meşguliyetlerimi sonlandırdım, müsait oldum ve sonunda bir haber bülteniyle karşınızdayım. Biliyorum bunu bekleyen çoktu. Haber videosuna gireceğim şimdi hızlı bir şekilde ama öncesinde şöyle bir şey söylemem lazım. Biliyorsunuz ki biz Discord diye bir şey açtık. Ben daha öncesinde de bununla ilgili bir duyuru videosu paylaşmıştım. Orada da hatta şu an yüzün üzerinde bir sayıya ulaştık. Birazcık yangınlar sebebiyle aktifliğimiz şimdilik pek olmasa da, daha doğrusu biraz sessiz sakin olsak da sonrasında inşallah işler yoluna girdiğinde biz de orada çok daha aktif, çok daha keyifli zaman geçireceğiz. Ben de aynı şekilde çok daha sık inşallah oraya dahil olmaya çalışacağım. Lütfen Discord hesabını da takip etmeyi unutmayın. Linki de hemen aşağıda bulacaksınız. Videonun açıklama kısmında bulabileceksiniz. Aynı zamanda da Instagram ve TikTok hesaplarımı da takip ederseniz oralarda da farklı farklı şekillerde sizlerle buluşmaya çalışıyorum, devam ediyorum. TikTok'ta henüz tam oturtamadım ama <laughs> daha yeni dahil olduğum bir program. Ona da inşallah alıştıktan, adapte olduktan sonra daha aktif olacağım, daha çok yer alacağım. O zaman daha fazla uzatmadan hemen geçelim haber bültenine. Sonyeo Sidae, Girls' Generation üyelerinden biri olan Hyoyeon yeni bir single yayınlayacağını duyurdu. yirmi dokuz Temmuz'da yaptılar bu açıklamayı. dokuz Ağustos'ta Hyoyeon'un Second isimli bir single'la geri dönüş yapacağı onaylanmış, netleşmiş oldu. Şarkıda Hyoyeon'a B I B I, yani sanırım öyle okumam gerekiyor, yoksa B B diye mi <laughs> okuyacağım? B I B I eşlik etmiş. Zaten şarkı sözlerinin yazımında da katkıda bulunmuş kendisi. Hayranlarına, sevenlerine duyurulur, haberiniz olsun. Yine eski bir grupla devam ediyorum haber bültenine. Sistar grubunun iki üyesi olan Hyorin ve Dasom yeni bir şarkı için bir araya gelecekler. Biliyorsunuz Sistar zaten eskilerin sevilen kız gruplarından bir tanesiydi ama dağılmışlardı. Fakat hayranlarını sevindiren bir haber geldi. Hyorin ve Dasom Yeni bir şarkı için bir araya geleceklerini duyurdu ve asıl güzel olan bu şarkının gelirlerinin Covid on dokuz sürecinde zorluk yaşayan, maddi problemlerle savaşan insanlara hayır amaçlı gönderilecek olması. Yeni şarkılar hakkında çok az bilgi yayınlanmış fakat yine de bununla ilgili çok havalı, güzel bir poster yayınladılar. Zaten posterden anlaşıldığı kadarıyla böyle yine ferah, güzel bir Sistar şarkısı geliyor gibi görünüyor ki zaten grubun böyle de bir popülaritesi vardı. Özellikle yaz dönemi yaptığı şarkılarla, böyle daha keyifli, neşeli, ferah şarkılarıyla çok sevilen bir gruptu. O yüzden şimdi de bu dönemde böyle bir şarkı gelecek olması grup dağıldıktan sonra da hayranlarını, sevenlerini çok heyecanlandırdı. Ben de bunu merak edenlerden bir tanesiyim gerçekten. Çünkü özellikle Hyolyn'in sesini çok seviyorum. Yine bir comeback haberiyle devam edeceğim. B to B grubu geri dönüş yapacağını duyurdu. altı Ağustos'ta Cube Entertainment'tan bir yetkili çıktı. Şöyle bir açıklama yaptı. B two B for You'nun Ağustos sonunda geri dönüş yapacağı onaylandı dedi. For You dediği de zaten bir alt grup gibi bir şey. Grubun şu an tamamı ne yazık ki dönüş yapamıyor. Çünkü zaten iki tane üyesi şu an askerde. Bu albümün şöyle bir özelliği var. Mnet'te yayınlanan Kingdom programından beri grubun ilk comeback'i, ilk geri dönüşü olacakmış bu albüm. Eunkwang, Minhyuk, Changsub ve Peniel'in B two B for You olarak geri döneceği de bu şekilde netleşmiş oldu. Dediğim gibi zaten iki üyesi Yook Sung-jae ve Hyungsik şu anda askerdeler. Neyse ki az kalmış. on dört Kasım'da ikisi de terhis olacakmış. Twice durmuyor. Twice grubunu durduramıyoruz arkadaşlar. Dizi sektöründe Song Kang'ı durduramıyoruz. Müzik sektöründe de Twice'ı durduramıyoruz. Arka arkaya comeback yapıyorlar. Yine bir comeback haberi geldi. İlk tamam İngilizceden olacak şarkıları The Feels için bir teaser yayınlandı. iki ve dört Ağustos tarihlerinde bununla ilgili böyle gizemli bir teaser, görsel yayınlamışlar. Görselde şöyle bir görüntü var. iki bin yirmi bir balosu için bir davetiye görüntüsü var. Ve ilkinde dikkatimi çekti diye bir yazı yazıyor. Diğerinde de çok merak ediyorum diye bir yazı yazıyor. altı Ağustos'ta da üçüncü bir görselle teaser'ın neden bahsettiğini, ne anlattığını açıklamış oldular ki zaten ilk iki görüntüde de gizemli dememin sebebi buydu. İnsanlar anlamamışlar ne bu, neyden bahsediyorlar acaba diye. Sonuncu görselde de bunu açıklamış oldular çünkü o görselde The Feels yazıyor. Bu da zaten Twice'ın ilk İngilizce, tamamı İngilizceden oluşan şarkısının ismi. Tam çıkış tarihi belli değil ama şarkının Eylül ayında yayınlanacağı söylüyor. Bu tarih netleştiğinde de ben yine bunu sizlerle paylaşacağım inşallah.
Geçelim bir diğer habere. Şimdi EXO hayranlarını sevindiren bir haberle geldim. EXO grubunun üyesi olan Dio ilk kez solo bir şarkıyla birincilik kazandı. Malum Kore'de Music Bank gibi çıkan şarkıların, single'ların, albümlerin sıralandığı, birincinin, ikincinin, üçüncünün seçildiği çok fazla ya program vardır. Music Bank'te bunlardan bir tanesi. Fakat iki bin yirmi yaz olimpiyatları sebebiyle birçok program yayınlanmıyor. Music Bank'te altı Ağustos'ta bu sebepten dolayı yayınlanmamış ama kazanan ismi web sitesi aracılığıyla duyurmuş. altı bin beş yüz kırk altı puanla EXO Dio'nun Rose isimli solo albümü birinci olmuş. B T S'in Permission to Dance şarkısı dört bin iki yüz kırk altı puanla ikinci olurken Taeyeon'un Weekend şarkısı üç bin üç yüz doksan sekiz puanla üçüncü olmuş. Hayranlarını tebrik ediyorum. Dio'yu da ayrıca tebrik ediyorum. Her ne kadar beni duymasa da. Bu haber programlarında bir gün Türkiye ile bağlantılı bir haber anlatacağımı hiç düşünmemiştim. Ama şimdi bahsedeceğim şey Türkiye ve Kore ile alakalı bir haber. Geçtiğimiz günlerde yani dört Ağustos'ta Türkiye ve Güney Kore arasında bu Tokyo Olimpiyatları sebebiyle bir voleybol maçı yapıldı bildiğiniz üzere. Zaten internette de sosyal medyada da çok fazla konuşuldu. Her yerde çok fazla konuşuldu. Fakat ne yazık ki Türkiye Güney Kore'ye karşı üç iki bu maçı kaybetti. Şimdi biz de malumunuz zor bir süreçten geçiyoruz. Türk halkı olarak, Türkiye olarak arka arkaya çok kötü yangınlarla savaştık. Ve bu süreçte de Tokyo Olimpiyatlarından gelen her zafer, her başarı bizi çok mutlu ediyor. İçimizi ferahlatıyor aslında bu zor günlerde. Ve bu süreçte de voleybol takımı çok güzel gidiyordu. Çok güzel başarılar elde ediyordu. Fakat Güney Kore'ye yenilmiş oldukları için ve Türk halkına karşı mahcup hissettikleri için de maç sonunda hepsi bir yere çökmüş, oturmuş, ağlamış. Ve bu olayın ardından da kızlar böyle bu şekilde oturup ağlayınca Güney Kore halkı, maçı izleyen herkes bunun sebebinin yangınlar olduğunu ve kızların bu yüzden de üzgün hissettiğini, mutsuz olduğunu fark ediyorlar ve çok güzel bir şey başlatıyorlar. İnternette Türkiye için, yangınlar için fidan bağışında bulunmaya başlıyorlar ve bunu kendileri yaptıkları yetmiyormuş gibi her yere de yaymaya çalışıyorlar. İnsanları da bu konuda teşvik etmeye çalışıyorlar ve bu maçın hemen ardından da gerçekten bir sürü Türkiye'ye fidan bağışı yapıldı. Koreli netizenler de sağ olsunlar bu şekilde kardeş ülkemiz onlar bizim. Yani böyle bir sıkıntı yaşamışlar, onlara destek olmalıyız. Yangından zarar gören Türkiye'ye bağış gönderelim gibi gibi açıklamalarla da bir sürü paylaşımlarda bulundular ve gerçekten de bir sürü fidan bağışında bulundular. Yardım, destek gönderdiler Türkiye'ye. Bu zaten insanı çok duygulandıran bir şey. Yani bu kadar duyarlı olmaları, bu kadar dikkatli olmaları çok duygulandıran bir şey. Bunun yanında şöyle de tatlı bir şey olmuş. Malum oyuncularımızdan bir tanesi Zehra Güneş, çok da güzel bir kızcağız. Ve onun hem güzelliğine hem fiziğine hem oyunculuğuna, her şeyine bayılmış Koreliler. Bu da o haberlerden bir tanesiydi. Hatta o gün maç Sırasında hem Twitter'da hem de birçok sosyal medya ortamında, mecrasında <laughs> hem Zehra'yı hem de bizim bütün voleybol takımını konuşmuşlar sadece. Birçok şey yorumları gördüm, çok komikti. Evlen benimle. Ünlü benle evlen lütfen. İşte kaç yaşında sevgilisi de yokmuş. İşte bir doksan iki boy inanılmaz melek gibi falan diye çok fazla yorumlar vardı. Zaten Güney Kore ile yapılan maçlarda neyse ki hiçbir zaman çirkinleşilmiyor. İki taraf da birbirini sevmiş olduğu için ve bize zaten Hongje Nara kardeş ülke gözüyle baktıkları için bu maçta bu şekilde geçmiş gitmiş oldu, sonlanmış oldu. Sağ olsunlar yendiler bizi, yenildik onlara karşı ama sonrasında da karşılığında da çok kibar bir bağışta, çok kibar bir harekette, davranışta bulundular diyelim ve geçelim bir diğer habere. Jo In Sung'un Escape from Mogadishu filmi iki bin yirmi birin bir milyon izleyiciyi aşan ilk Kore filmi oldu. üç Ağustos'ta Kore Film Konseyi yapıyor bu açıklamayı ve diyor ki Escape from Mogadishu filmi resmi olarak bir milyon sinema izleyicisini aşmış durumda. Film yirmi sekiz Temmuz'da vizyona girmiş, yani bir milyonu aşan izleyiciye ulaşması da sadece yedi gün sürmüş ve bu da iki bin yirmi bir yılında bir milyonu aşan izleyiciye ulaşan ilk Kore filmi olmuş. Gerçek bir olaya dayanan bir film bu. Somali İç Savaşı'nın ortasında mahsur kalan Güney Koreli ve Kuzey Koreli büyükelçilik çalışanlarının bu savaşın ortasında ölüm kalım savaşı vermesini ve kaçma çabasını konu alan bir filmmiş. Ben henüz izlemedim ama hem konusu hem oyuncuları sebebiyle çok dikkatimi çeken bir film oldu. Yakın bir zamanda izleyeceğim. Sizinle de fikirlerimi paylaşırım inşallah. S ve Kim Woo-bin on yıl sonra yeniden bir araya gelebilir. beş Ağustos'ta sektör temsilcileri çıktı. Dedi ki S M'un Netflix dizisi olan Delivery Night'ta başrol olacağı onaylandı. Sonrasında da S M'un şirketi çıktı. Dedi ki evet, e, oyuncumuza bu teklif geldi fakat inceliyor, henüz netleşmedi dedi. Delivery Night hakkında geçtiğimiz bölümlerde de bir haber paylaşmıştım, açıklama paylaşmıştım. Kim Woo-bin'e gitmişti başrol teklifi. Hava kirliliğinin çok korkunç boyutlara ulaştığı ve insanların bütün işlerini neredeyse bir teslimatçılar aracılığıyla yaptığı bir distopyada, bir olumsuz kötü bir dünyada geçen bir hikayesi vardı dizinin. Bir webtoon uyarlaması olacak ve bunun için de zaten söylemiştim. Kim Woo-bin'le konuşmuşlar başrol olarak. S M'da başrol kadın olarak teklif götürülen isim olmuş. Milli Savunma Bakanı olmaya kararlı bir asker olan Sora rolü teklif edilmiş kendisine. iki bin on birde bu ikili White Christmas isimli bir dizide başrol oynamışlardı. Eğer bu rolü kabul ederlerse on yıl sonra yeniden bir araya gelecekler anlamına geliyor bu. White Christmas benim de izleyip bayıldığım dizilerden bir tanesiydi. Yani dizide çok karakter olarak, hani ilişki olarak bağlantıları yoktu ama yan yana çok yakışıyorlar. Görselleri özellikle çok hoşuma gitmişti. İnşallah kabul ederler. Valla benim de merakla beklediğim dizilerden bir tanesi bu.
Eski A O A üyesi olan Mina intihara kalkıştı. yirmi dokuz Temmuz'da özel bir medya kuruluşu raporuna göre eski A O A üyesi olan Mina intihar etmeye teşebbüs ettikten sonra hastaneye kaldırıldı. Mina'nın yirmi dokuz Temmuz sabahı telefonlarına cevap vermemesi sebebiyle endişelenen ve onu ziyaret etmeye karar veren bir tanıdığı aracılığıyla bulunduğu söyleniyor. Hemen de yüz on dokuzu aramış ve Mina'yı hastaneye kaldırmışlar. Olaydan kısa bir süre sonra Mina otuz Temmuz'da Instagram hesabını kapattı. Biliyorsunuz Instagram'da çok aktif ve sürekli e, olaylarla ilgili, eski üyelerle ilgili, A O A üyeleriyle ilgili açıklamalar yapıyor. Bu da artık insanları bir, bir tık sinirlendirmiş durumda. E, otuz Temmuz'da da Mina Instagram'ını kapatmıştı fakat üç Ağustos'ta yeniden açtı ve bu konuyla ilgili kötü niyetli yorumlar yapanlara ve yanlış bilgi yayanlara karşı da yasal işlem başlatacağını duyurmuş. Uzun da bir yazısı, açıklaması vardı ama zaten hep benzer cümleler olduğu için de birebir almamaya karar verdim, okumamaya karar verdim. O yüzden geçiyorum hemen bir diğer habere. Park Seo-joon'un Kaptan Marvel iki filmi için onaylandığı bildirildi. otuz Temmuz'da çeşitli medya kuruluşlarında çıkan bazı haberlere göre Park Seo-joon'un I M D B'deki bu Marvel oyuncular listesinde Brie Larson, Zawe Ashton, Teyonah Parris ve Iman Vellani ile birlikte listelenmiş ismi. Bunlar nasıl isimler ya? Hiçbiri mi normal değil? Park Seo-joon Marvel sinematik evrenine katılan üçüncü Koreli olacak. Daha öncesinde de Claudia Kim ve Ma Dong-suk dahil olmuş bu evrene. Park Seo-joon da bunların üçüncüsü olacak. Park Seo-joon'un bir Marvel evreni kahramanı olan Amadeus Cho rolünü canlandıracağı söyleniyor. Kaptan Marvel iki The Marvels filmi de iki bin yirmi iki Kasım'ında vizyona girecekmiş. Daha doğrusu öyle planlanmış. Park Seo-joon demişken hemen bir Park Seo-joon haberiyle daha devam edeceğim. I U ile çekmiş olduğu Dream filminin çekimleri Covid on dokuz ve çakışan programlar sebebiyle kalan kısımları daha doğrusu önümüzdeki seneye ertelenmiş. Bazı sektör temsilcilerine göre filmin yapımının bu yıl tamamlanması planlanmış. Fakat hem Kore'deki Covid on dokuz vakalarının artması hem de birçok oyuncunun, ekibin, kadronun programlarının çakışması sebebiyle bu pek mümkün olmamış ve gelecek yıl ertelemeye karar vermişler kalan kısımlarını. Film Hongdae isimli bir futbolcunun hayatını anlatıyor. Park Seo-joon canlandırıyor zaten bu karakteri ve bu oyuncu disiplin cezası alıyor ve bu kariyeri için önemli bir risk teşkil ediyor. Sonrasında da evsiz insanlardan oluşan bir futbol takımına koçluk yapma görevi veriliyor. Belki de disiplin cezasını bu şekilde çeviriyorlardır. Ben onu anladım okuduğumdan. Yurt dışında da sahneleri olan bir filmmiş. O yüzden de başta da belirttiğim sebeplerden dolayı da kalan kısımlarını çekememişler. Filmin çekimlerinin kalanları önümüzdeki yıl ertelenmiş. Bir türlü yayınlanamadı zaten bu çocuğun bu filmi de.
Ne zaman yayınlanacak bilmiyorum. Hem Marvels hem Park Bo-young'la olan filmi, hem bu hem başka dizisi falan, bir sürü işi var bu çocuğun bence. Arka arkaya nefessiz çalışıyor yine bu dönemde. <laughs> Kendisini tebrik ediyorum. Vallahi iyi dayanıyor. Geçelim bir diğer habere. J T B C'nin yeni dizisi olan Snowdrop'un çekimlerinin bittiği bildirildi. Jong Hae-in, Blackpink üyesi olan Jisoo, Kim Hye-yeon, Yoo In-na ve daha fazlasının yer aldığı yaklaşan drama Snowdrop'un çekimlerinin bu ay sona erdiği düşünülüyor. Bunu da düşündüren şey şu: dizinin ekibinin paylaşmış olduğu, yani kamera arkası ekibinin paylaşmış olduğu bazı fotoğraflar. Bunlarda da işte son gün çekimi, geçen yıl boyunca kat edilen uzun yol sona erdi gibi bazı S N S paylaşımları, gönderileri yüklemişler. Bundan dolayı da dizinin çekimlerinin bittiğini, sona erdiğini düşünüyorlar. Çekimler ilk olarak geçen yılın Aralık ayında başladı. Sonrasında da dizinin konusu, karakterleri ortaya çıkınca da bu yılın Mart ayında Koreli netizenler diziye feci bir şekilde tepki göstermeye başladılar. Çünkü Kore'nin demokrasi hareketini karaladığını iddia ettiler bu filmin. O yüzden de böyle bayağı geniş kapsamlı bir boykot başlattılar. Şu anda da diziyle ilgili ne zaman bir yerde haber çıksa altında hep bu şekilde yorumlar görüyorsunuz. İşte dizi yayınlanmamalı, diziyi boykot ediyoruz, diziyi izlemeyeceğim asla, şudur budur falan. J T B C de tabii ki bu iddiaları kesin bir dille reddediyor. Yalanlıyor. Diyor ki böyle bir olay yok. Bahsedildiği gibi Güney Kore'nin demokrasi hareketini kötüleyen bir olay yok. Çok daha farklı bir içeriği var. Ayrıca dizideki gerçek hayattaki figürlerden ilham alan isimlerin değiştirilmesini de sağlamışlar. Bunun hemen ardından dedi ki çok büyük bir boykot başlattılar diye. Blue House'a da e, bu konuyla ilgili bir dilekçe yazıyor bu Koreli netizenler. Blue House nedir? Amerika'nın White House'u gibi düşünün. Beyaz Sarayı gibi düşünün. Bu da bunların mavi sarayları. Bununla ilgili netizenler o kadar böyle boykot yapmak istiyorlar ve diziyi o kadar çok yayından kaldırmak istiyorlar ki Blue House'a Güney Kore Ulusal Dilekçesi yazarak diziyi iptal ettirmek için bir dilekçe veriyorlar. Mavi Saray da bununla ilgili bir açıklama yapmış kısa bir zaman içerisinde. Demiş ki henüz yayınlanmayan bir diziye müdahale edemeyiz. Dizi yayınlandıktan sonra inceleme başlatacağız. Eğer denildiği gibi bir şey varsa zaten müdahale edilecektir. Fakat o kadar çok artmış ki bu şikayetler. Bunlar da en son demişler ki tamam, bunu araştırmak için, diziyi araştırmak için bir komite kuracağız ve bu diziyi inceleyeceğiz demişler. Şimdilik dizinin akıbetinin ne olacağını ben de bilmiyorum. Hiçbirimiz bilmiyoruz. Zaten her türlü detayı, her türlü bilgiyi de yakında bizimle paylaşırlar. Geçelim bir diğer habere. Girls' Generation'ın sekiz üyesi de bir programda yeniden bir araya gelebilir. Girls' Generation üyeleri şu anda programlarını You Quiz on the Block programında Hep birlikte görünebilmek için ayarlamaya çalışıyorlar. yirmi sekiz Temmuz'da T V N'in You Quiz on the Block programındaki bir temsilci çıktı. Dedi ki Girls' Generation'ın tüm üyelerinin tam kadro görünebilmesi için çalışmalar yapıyoruz. Henüz yayın tarihi belli değil diye bir açıklama yaptı. Eğer bu programda gerçekten sekiz üye bir araya gelebilirse kızların iki bin on yediden bu yana grubun tüm üyeleriyle birlikte yaptığı ilk resmi etkinlik olacakmış bu. Jo in Sung Tanzanya'da bir okul kurmak için beş yüz milyon won bağışladı. Jo in Sung son dönemlerde özellikle çok fazla böyle haberlerle anılmaya başladı. Bu, bu müthiş bir şey, öncelikle onu söyleyeyim. Sürekli bir yerlere bağış yapmasıyla alakalı haberler çıkmaya başladı ve çok yüklü paralar bunlar. Çok büyük büyük paralar. Artık nasıl oldu, kim keşfetti, kim duyurdu bunları bilmiyorum ama hatta şöyle bir haber de çıkmıştı bir dönem. Sadece kendisi değil, yakın arkadaşlarını da buna teşvik ettiğini, işte Lee Kwang-soo gibi, Kim Woo-bin, Shin Min-a gibi ve daha bir sürü isim var. Bu isimlerin de el birliğiyle birçok bağış yaptıklarını ve buna Jo In Sung'un öncülük ettiğini söylemişlerdi. Ve yine bir haber çıktı bu bağışlarla alakalı. Az önce de söylediğim gibi Tanzanya'da zamanında bir okul yaptırmış Jo in Sung. Milal Refah Vakfı diye bir vakıf aracılığıyla yapmış bunu. Bunun da şöyle bir olayı var. Vakıf zaten Tanzanya'da çok fakir bir bölgeymiş burası. Burada bir okul yapma isteği varmış. Fakat maddi zorluklar sebebiyle de bunu gerçekleştirememişler. Jo in Sung bunu duyuyor. Sonrasında da kendi doğum gününde doğum gününü kutlamak için vakfa çok büyük miktarda para bağışlıyor. beş yüz milyon won diyorlar zaten. Ve bunun üzerine de vakıf Tanzanya'da o sözü edilen fakir bölgede New Vision School isimli bir okul inşa ediyor. Okulun inşası iki bin on sekiz yılında bitmiş ve şu anda üç yüz elli bir öğrenciye eğitim veriyormuş. Jo In Sung'un da iki bin on dokuz yılında bu okulu ziyaret ettiğini ve orada oyun alanına ağaç diktiğini, fidan diktiğini söylemişler. Sonrasında da diyorlar ki Jo In Sung'un iki bin on birden iki bin on dokuz yılına kadar Asan Tıp Merkezi'ne her yıl toplamda sekiz yüz milyon won bağış yaptığı açıklanmış. Bunlar muazzam paralar. Böyle insanlar hep kazansın istiyorum. Keşke bu kadar cömert, bu kadar çok ihtiyaç sahiplerini düşünen insanlar çok daha fazla zengin olsa da onların sayesinde o ihtiyaç sahipleri de birazcık nasiplense. Çok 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 sevindiğim, çok hoşuma giden bir haber oldu. Bu zaten Jo In Sung'u da çok seviyorum. Bu sayede sevgim gerçekten bir kat daha artmış oldu. Tebrik ediyorum kendisini. <laughs> Çok daha fazla yorum yapmaya gerek yok bunun üstüne. Geçelim bir diğer habere. Bir EXO üyesi olan Xiumin'e Covid on dokuz teşhisi konuldu. beş Ağustos'ta şarkıcının ajansı şöyle bir açıklama yapmış. beş Ağustos günü Covid on dokuz teşhisi konulduğu doğrulandı. Xiumin'e yirmi dokuz Temmuz'da bir müzikal çalışması için bir P C R testi yaptırmış ve test negatif çıkmış. Fakat dört Ağustos'ta sağlığında bazı değişiklikler yaşayınca tekrardan test olmaya karar vermiş ve bunun sonrasında da beş Ağustos'ta testin sonucu Pozitif çıkmış. Diğer bütün EXO üyelerini ve bütün personeli, bütün çalışanları da aynı şekilde testten geçirmişler. Sanıyorum başka herkes negatif çıkmış. Xiumin de kendini anında karantinaya almış. Tabii ki diğerleri de ne kadar sonuçları negatif çıksa bile belli bir süre malum karantinada kalmak zorundalar. Aynı şekilde Xiumin de zaten hastalığı geçene, iyileşene kadar kendini karantinaya alacakmış. Umuyorum bir sorun yaşamadan sağ salim atlatırlar bu sorunu da. Çok çok geçmiş olsun efendim. Şimdi geldik benim en çok sevdiğim şeye. Biliyorsunuz ben listelere bayılırım. <laughs> Haftalık, aylık böyle belli başlı listeler olur. Popülarite listeleri olur özellikle. Bu listeleri sıralamayı çok seviyorum. Şimdi de yine bunlardan bir tanesini söyleyeceğim ama bu diğerlerinden biraz daha farklı. Bu sefer film oyuncuları ve aktrislerinin marka itibar sıralamalarını listelemişler. Bunu da Kore Kurumsal İtibar Enstitüsü'nün büyük veri analizine dayanarak yapmışlar. otuz Haziran ve otuz bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihleri arasında pek çok veriyi bir araya getirerek elli sinema oyuncusu arasından yapmışlar. Bu sıralamayı ben ilk onunu söyleyeceğim. Bir numarada Jo In Sung, biliyorsunuz Escape from Mogadishu filmiyle de bayağı bir izlendi demiştik. iki numarada Jo Seung Woo, üç numarada Song Ji-hyo, dört numarada Park Seo Joon, beş numarada Jo Jung Suk, altı numarada Song Joong Ki, yedi numarada Gong Yoo, sekiz numarada Moon Chae Won, dokuz numarada Seo In Guk ve on numarada Son Ye Jin varmış. Yani büyük bir çoğunluğu da çok sevdiğim, çok beğendiğim isimlerdir. Şimdi geçelim Temmuz ayının dördüncü haftasında en çok ses getiren ilk on diziye. Yine benim yapmaktan çok zevk aldığım, daha doğrusu sıralamaktan çok zevk aldığım bir listedir bu. Temmuz ayında en çok konuşulan diziler şöyleymiş. bir numara Hospital Playlist iki, iki numara The Devil Judge, üç numara You Are My Spring, üçü de T V N dizisi bu arada. dört numara S B S The Penthouse üç dizisi, beş numara J T B C Nevertheless, altı numara T V Chosun Love Fit Marriage and Divorce iki, yedi numara J T B C Monthly Magazine Home, sekiz numara S B S kanalından Rocket Boys, dokuz numara K B S iki kanalından At a Distance Spring is Green, on numarada T V N Voice dört. Zaten tahmin edersiniz ve eğer bu haber listelerini, haber videolarını takip ediyorsanız hep benzer diziler ön planda. Hani çok nadir farklı bir şey oluyor. Hep aynı diziler konuşuluyor oluyor genelde. Ve bunun tabii ki hemen ardından da haftanın en çok konuşulan on oyuncusunu sıralıyorlar. Biliyorsunuz ki hemen ben de onları sıralayacağım. Bir numarada The Devil Judge dizisinden Ji Sung. iki numarada yine The Devil Judge dizisinden Jin Young. üç numarada yine The Devil Judge dizisinden Kim Min Jong. Devil Judge, e, dağıtmış ortalığı. dört numara You Are My Spring Seo Yeon Jin. beş numara Nevertheless dizisinden Song Kang. altı numara You Are My Spring dizisinden Kim Dong-wook. yedi numara Hospital Playlist iki Jo Jung Suk. sekiz numara Nevertheless dizisinden Han So-hee.
dokuz numara Hospital Playlist iki Yoo Yeon Seok ve on numara Monthly Magazine Home Kim Ji Seok olmuş. Böyle de haftanın, yani Temmuz'un son haftası diyelim. Ben tabii ki bir süredir yapmadığım için biraz da geriden geldim. Bu listeleri de yaptım ve Ağustos'un ilk haftasının listesini henüz göremediğim için bunu yaptım. Onu da haftaya artık inşallah fırsatım olursa yapacağım. Bu kadardı bugünün haberleri. Uzun zaman sonra yeniden haber videosuyla dönmek benim için de çok keyifli oldu. Bir sürü haber vardı. İçlerinden maalesef seçmek ve bazılarını kırpmak zorunda kaldım. Bazılarını kısaca anlatmak zorunda kaldım. Çünkü bu ara birazcık zaman sorunu yaşıyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. Unuttuklarım, es geçtiklerim varsa onun da kusuruna bakmayın. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.